Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Troll Obby oynuyoruz. Yanımda Çınar var. Arkadaşlar bu aralar neden ekiple video gelmiyor? Hemen söyleyeyim. Şimdi linçlersiniz falan. Arkadaşlar ben ekibi arıyorum. Ondan sonrasında video çekeceğiz diyorum. Kimse açmıyor telefonu. Elif zaten köye gitti. Derin de telefonu açmıyor. Ben de video çekemiyorum onlarla. Yani bu sabah aramayı denedim, Derin'i açmadı. Şimdi aramayı denedim. Bu arada saat hemen göstereyim. Saat on altı kırk bir. Yani ee, sabah uyanmış olmasalar bile şimdi uyanık olmaları gerekli. Zaten uyanıklardır da. Telefonu açmıyorlar işte. Geri de cevap vermiyorlar. Mesaj bile atmıyorlar kısacası. O yüzden onlarla video çekemiyoruz. Şimdi Çınar'ın yanına gidiyorum ben. Burada Çınar'cık. Kalk bakayım.
Selam arkadaşlar. Ya bana ne ya?
Videoyu ben çekiyorum.
Ulan.
Öldürürüm.
Bak öldürme kız.
Öldürürüm.
Kız öldürme.
Çık ya da öldürürüm.
Abla.
Ay pardon. Arkadaşlar bir tane yaratık var. Şimdi Çınar'ı ona atıp geliyorum.
Yaratık kaybolmuş.
Nasıl? Aa şurada bir tane şey var. Dombalak.
Dur dombalığın yanına git.
Aç sonra kendini içine, içeri kapat. Nasıl açılacağım? <laughs>
Sakın zıplama. Abla ben de güzel erkekmişim. Sen de bana aşık oluyormuşsun falan.
Lan bu tırmanıyor. Spiderman bu.
Spiderman. Abla beni al.
Öleceğim.
Abla yaratık burada.
Hayalin düşlerime donuyor. Arkadaşlar video kısa olacak. Çünkü şey yani ekip dediğim gibi videoları gelmiyor. O yüzden biz de Çınar'la ikimiz hikaye falan çekiyoruz. Toca Boca çekmemi istiyorsanız arkadaşlar lütfen söyleyin.
Abla beni al.
Gel.
Abla yaratık orada bug'a girmiş.
Bug'dan çıkartalım onu. Nerede?
Şurada bak.
Ben niye görmüyorum?
Şurada kız. Bug'a girmiş bak.
Buga. Bug bug.
Buga girmiş. Buga girmiş.
Çınar yanıma gel.
Abla
Aşık oldu.
Abla bana aşık oldu. Abla çok yakışıklıyım.
Çınar öldün. Şimdi sıra bende. Yo senin products'larını bilmem bir şeylerini almayacağım. Geber. Çınar havuza atıyorum şu an onu.
Nasıl?
Ya düşmüyor bu salak. Düş! Düş!
Abla nasıl oldun?
Düşer misin gerizekalı?
Abla. Düşmüyor.
Arkadaşlar yer çekimine karşı geliyor bu çocuk. Vaa! Veylalim ley. Allahu Ekber!
Aşık oldu.
Çınar öpüyor. Topukluları mı öpüyor lan bu?
Abla beni öldürmeye geliyor.
Çınar beni öldürüyor, yardım et. Öleceğim.
O dede. <laughs> Gel.
Al. Allah'ım bana yardım et.
Gel. Gelirsen yardım olursun.
Kaç Çınar. Orada kalsın o. <laughs> Dur fotoğraf çekeceğim.
Otur. Abla baka soktu.
Dur fotoğraf çekeceğim. Dur yerinde dur. Çınar yerinde dur dedim değil mi? Alo.
Yerinde dur dediysen al.
Alo. Tam durma.
Durdu.
Aa oturdu Çınar oraya.
Evet.
Tamam. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu arada e, şey ben e, hangi kanaldaki Dora ile konuşuyorum. İnanmayanlar olabilir. <laughs> Hatta kanıtlayabilirim de sonra. Arkadaşlar e, hangi kanal ekibi alım vardı. Ben de Dora'ya söyleyip katıldım. Şu anda sadece bilgisayar falan e, ayarlamamız gerek sadece sanırım. Çünkü böyle Devur falan oynadıklarında katılamam. Eğer şey olursa, normal katılırsam. Yani o yüzden de şey onu ayarlayacağız işte. Yani eğer ekibe alınırsam kanalı kapatmak zorundaymışız. Çünkü ee, yani Oğuz abi istemiyormuş, öyle dedi bana Dora. <laughs> Geri kalanı ile ilgili ben bir şey bilmiyorum. Şimdi kendimi güzel bir şeylere çevireceğim. Yapma.
Abla rengini boyadım.
Evet. Aa bir dakika, sana deyince rengin mi değişiyor?
Ha, rengini boyadım onu. Abla.
Aa Çınar. Aa!
<laughs> Kız. Abla canı gidiyor bunun.
Ben bir reset atayım. Ay ismim gözüktü yine. Neyse. Oy kafama bak.
Abla bunu öldürdüm.
Arkadaşlar yine A T M olmuş.
Öldürdüm.
Öldürdün mü?
Evet.
Aferin.
Tombiş bacak olacağım ben.
Ben de karakterimi düzelteyim.
Ee, beyaz olacağım. Şu beyaz kıyafeti bayılırım. Kardeş. Yılan yap kendini.
Ama güzel bir şey mi yapacağız?
Tut tut tut.
Şimdi amacımız ne?
Amaç falan yok. Kendin takıl işte. Ben takılıyorum. Arkadaşlarla sohbet ediyorum. Güzel avatarlar yap.
Arkadaşlar sınav yapıyorsanız yani liseye gidenler izlemiyordur. Ama yani anaokuluna gidenler falan sınav yapıyor musunuz yani?
Çınar sesin gelmiyor. Arkadaşlar ben Çınar'ın ne söylediğini size söyleyeyim. Diyor ki liseden bizi izleyenler yoktur ama birinci sınıflar, ikiler, üçler, dörtler, beşler. Aa Çınar görünmez kafa oldum. Headless'ım var.
Nasıl yapıyor?
Haç Kerim.
Dur. Evet. Abla?
Ne?
Headless.
Headless. <laughs> Headless'ımız var. Dur ekran fotoğrafı alacağım. Üstünü giyin, bir şey giyin hemen. Mavi falan giyin oradan.
Hmm, biraz geleyim şuraya.
Gel. Arkadaşlar headless yap yapıyoruz. İnternetten de olabilir bu arada, kusura bakmayın. Kullanıla. Konuşamadım. Hemen bir dansımızı yaparken Çınar çekil bir. Tek çekileceğim ben.
Öleceğim. Kız.
Kız Fatma.
Kız Ayşe.
Çınar zor yaptım. Lütfen öldürme. Headless'ım gider.
Headless'ı yapmayı biliyor musun ki ben?
Gerek yok.
Resim çekiyorum.
Er puanlama yapalım. Yorumlara arkadaşlar yazsın. İlk önce ben geliyorum podyumdan.
Arkadaşlar. Podyuma giriyorum hemen.
Arkadaşlar headless'ı saymayın, sanırım internet yüzünden oldu.
Şimdi ben geliyorum.
Çınar bekle. Dansıma ve e, kıyafetime kaç puan veriyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Şimdi ben geliyorum.
Son saniyeler dansımla ilgili. Ve bitti. Şimdi geri gidiyorum. Çınar çıkabilirsin sen.
Geldikten sonra şuraya gel. Ve
Ben ön tarafa doğru geçeyim, seni çekeceğim çünkü.
arkadaşlar Headless saymayın.
Başka bir dans yap. Başka bir dans yap. Bu da Çınar ve Çınar'ın dansı. Kaç puan veriyorsunuz arkadaşlar? Eh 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 eh. Gemiyi kaçırıyorum. Da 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 da. Yemin ederim hepsini yeriz cano. Oo, uçuyorum ki. Ben buradan geçemiyorum. Takılı kaldım burada. Heh.
Hayır, hayır. Aa Çınar, buraya oturttum bunu.
Öyle olur.
Jiafi'yi kaçırıyorum arkadaşlar. Bak burada. Aa saçı silindi. Çınar gel.
Çok güzelim. Dur kafasında dur. Kız yeni çanta almışsın duydum ki. Çantan aldır şimdi. Abi gelsene onu öldüreyim be.
Çınar bana vuruyorsun, öleceğim. Bir minnacık canım kaldı. Çınar arabanın içini de değiştirmişiz rengini.
Ama, ama canına bak.
Aferin. Aferin çocuğuma.
Kız dur.
Video kaç dakika olmuş? on dakika maşallah.
Abla.
Oh parçalandı. Lan. Çınar sen nasıl öldün?
Sen öldürdün direkt ya.
Hayır. Arabanın rengi değişti Çınar içinin. Sıkı fıtı fışı sıkı.
Abla.
Az kalsın V I P alıyordum.
Kız beni almadı.
Hadi gel obi yapalım Çınar.
Ama
Ben bir şey düzelteyim şu karakterimi, geliyorum.
ben de
Gemide bekle. Arkadaşlar biz bir karakterlerimizi düzeltelim, sonra bir obi yapacağız.
kızım
Arkadaşlar ben avatarımı yaptım. Şimdi hemen obiyi tamamladıktan sonra videoyu kapatacağız.
ablasını almaya geliyorum.
Yo geldim bile.
Kız
Senin arabana binen ölsün <laughs> falan diyormuşum.
sen ölürsün.
Vallahi ölürüm.
Burayı ben taktiğimi biliyorum.
Burası dümdüz geçiliyor. Ay!
Aynen. Aynen.
Aa benim yüzüm gitmiş. Headless gitmiş. Arkadaşlar otuz bir Robux'um çöp oldu. <laughs>
Headless oyundan kaldırıldı bu arada.
Evet. Kaldırılmasaydı bu arada Robux çekip alırdım.
Ben...
Eskiden almak istedim.
Arkadaşlar Toca Boca hikayeleri gelsin mi? Ee, onu bir yorumlarda belirtir, belirtirseniz sevinirim. Biz shorts videoları çekiyoruz. Shorts videoların hepsi tutuyor. Fakat böyle videolar attığımda uzun video olduğu için izlemiyorsunuz. Yarısını bırakıyorsunuz. Lütfen bu videoları da izleyin. Short, shorts videoları izlediğiniz gibi. Ve e, Baby in Yellow çektim. Üçüncü parti için de yirmi like istedim. Çok bir şey değil. Diğer YouTuber'lar gibi on bin like, yirmi bin like istemiyorum. Zaten elli aboneyiz. Ne bekleyebilirim ki? Zaten <laughs> sürekli düşüyorum. Delireceğim.
Abla bitirdim.
Oradaki topukluyu al. Aldın mı?
Aldım. Geleyim mi kafana?
Görüyor mu beni?
Görüyorum. Çok az kaldı. Otobüs, otobüsleri çok zor.
Biliyorum Çınar. Ben geçmiştim. Ben rujlarda düştüm.
Rujlar çok olur.
Ay! Az kalsın düşüyordum.
Ama rujlarda düşersen bir şeysindir.
Geldim.
Hoş geldin.
Veyla biley.
Ben gittim.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Ama dur.
Ben de yapayım.
<laughs> Açık mı?
Aa, ben yapamıyorum. Evet açık da ben yapamıyorum Çınar.
Nasıl?
Neyse.
Bay bay.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.